Değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir Kutup Yıldızları programında sizlerle birlikteyiz. Bugün aslında biraz kendimle ilgili özel bir bölüm sizlere sunmak istiyorum, takdim etmek istiyorum. O da 1973 yılı benim ta Uşak'tan kalkıp da Edremit'e kadar gitme olayım benim hayatımda gerçekten bir dönüm noktasıdır, bir kavşaktır benim hayatım için. Bunu ziyadesiyle önemsiyorum çünkü bu dünyaya bir kere daha gelmeyeceğiz. Bir kere geldik ve gidiyoruz. Şimdi sohbetimizin sonuna doğru yine bir kardeşimizin dediği gibi, hocam iyi ki İzmir'e geldin. İyi ki İzmir'e geldin. Hoca efendi niye sık sık bunu söyleyip duruyorsun dediğinde, şundan hocam, bizim arkadaşlarımızın pek çoğu ya kabirde ya hapiste. İyi ki biz sizi tanıdık. Eşref Paşalılardan bir yiğitin dediği söz bu. Bir hakkı teslim esasında. Ya da İrfan Bey'in ya karşılaşmasaydım diye bir yazı yazmıştı ya. İşte bu sözler, iyi ki geldin, ya karşılaşmasaydım sözleri aslında bir çığlık. O zamanki neslin bir çığlığı. Aslında bu çığlığın peşine düşmemiz gerekiyor bizim. İnsanları bu Bengisu pınarlarıyla buluşturmamız gerekiyor. Hayatın özü ve esasının bu olduğunu idrak etmemiz gerekiyor. Kur'an bütün ayetleriyle, Üstadımız Risale-i Nur'da bütün bölümleriyle, bütün sayfalarıyla, Hoca Efendi yaptığı bütün konuşmalarla, yazdığı bütün yazılarla ve şiirlerle bizlere söylenmek istenen bir şey vardır. O da şu: yaşamak için değil, yaşatmak için. Yaşatma mefkuresi. Bütün mesele bu. İşte bize Hoca Efendi artık her şeyin unutulmaya yüz tuttuğu bir zamanda egoizmin, benliğin, enaniyetin taht kurduğu bir zamanda Hoca Efendi bize bir nesle başkaları için yaşama sevdasını öğretti.
İşte onun için Hoca Efendi ile o ilk karşılaşmamız benim için gerçekten hayatımın en değerli anıydı ve bir kavşak noktasıydı. Şimdi yıl 1973 olmalı. Yanlış hatırlamıyorsam öyledir inşallah. Çünkü aklımda öyle kalmış. Uşak İmam Hatip Okulu'ndayız. Mahallemizde Osman Nuri diye bir hem okul hem de mahalle arkadaşımız olan bir kardeşimiz var. Güzel bir aileydi, güzel bir kardeşler topluluğuydu. Şimdi bir gün bana dedi ki Edremit'e Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi dinlemeye gidelim bir cuma günü. Yani bir düşündüm, o yolculuk benim için gerçekten yani Kaf Dağı'nın arkası gibi bir şey. Mümkün değil. Bir hesap kitap yaptık. Uşak İzmir 15 lira. İzmir Edremit 12,5 lira, toplam 27,5 lira yapıyor o günün parasıyla. Bir de dönüşü var bunun, 55 lira yapıyor. Hadi yollarda hiçbir şey yiyip içmediğimizi kabul etsek bile bu 55 lirayı bulmak benim için o gün hayal. Benim aylık zaten yani babamın bana verdiği okul harçlığı 5 lira bile değil. Yani zavallı insan onu da bulmak için kim bilir ne zorluklar yaşıyordu. Bunu bize kendi hayatında pek hissettirmese de, pek fark ettirmese de ama <clears throat> sonraki yıllarında anamın anlattığından anlıyoruz ki oğlum baban bazen köydeki bütün evleri kapı kapı dolaşırdı size harçlık bulabilmek için. Hatta bir gün bulamadı ve öğretmene gitti, köyün öğretmenine. Ondan sizin harçlığınızı alıp vermişti. Şimdi düşünüyorum da babamın işte o 5 liralarını biriktirip de benim Edremit'e gitmem mümkün görülmüyor gerçekten. Bizler o dönemin <clears throat> köy çocukları hakikaten yani çok büyük mahrumiyetler içerisinde büyüdük. Ne evlerimizde elektrik olurdu, ne ayağımıza doğru dürüst ayakkabı olurdu, ne üzerimize doğru dürüst elbise olurdu. Yani okumak için şehre geldiğimizde bile pantolonlarımın her iki dizinde yamalık olduğunu bugün bile hatırlıyorum. Şimdi dolayısıyla dedim ki ya bu yolculuk benim için çok zor görünüyor. Gitmek arzu ederim ama çok zor.
Fakat o günlerde demek onun da pek imkanı yok ki bunu biraz zamana bıraktık. Ama galiba bir Ramazan gündü. Mahallemizin çok nezih, çok temiz, çok soylu bir hanımefendisi vardı. Nazife teyze adında. Aman ya Rabbi. Bize zaman zaman yemek gönderirdi oğlu Ahmet'le. Ahmet <clears throat> böyle iri iri gözleri olan, ceylan gözlü bir delikanlıydı Ahmet. Daha o zamanlar belki 13-15 yaşlarında falan ama sonradan da pek onu görme imkanım olmadı. Şimdi Avrupa'da olduğunu duyuyorum, öğreniyorum ama ne yazık ki herhangi bir irtibat telefonumuz olmadığı için görüşemiyoruz. O Ahmet'in annesi o kadar temiz yürekli, o kadar pırıl pırıl bir kadındı ki anlatmam mümkün değil. Bizim halimizi, durumumuzu iyi bildiği için bize zaman zaman yemek gönderirdi. Hatta bir gün kapısının önünden bir kadın iki elinde iki işte sepet ya da her neyse yani bir erzak çantası, sırtında yine bir biz heybederiz öyle bir o da dolu olarak yaz gününde güneşin altında buram buram terlemiş bir kadın, yüzü pancar gibi kızarmış, kapısının önünden geçerken kardeş bir dakika soluklan diyor. Otur hele. Hele yüklerini şöyle bir koy. Koyuyor o kadın. Sonra diyor ki sen kimsin? Nereye gidiyorsun böyle? Az ileride diyor, aha şurada caminin yanında benim oğullarım var. Adları ne onların diyor. Ali ve Harun diyor. Ha, bizim çocuklar. Sen onların annesi misin diyor. Evet diyor. Evet. O iki elinde iki erzak torbası ve sırtında heybesiyle o yaz güneşinin altında buram buram terleyen, bizim okumamız için her türlü fedakarlığı göze alan o kadın işte benim anamdı. Allah rahmet etsin. <clears throat> İşte o Nazife teyze bir Ramazan günü bana ölülerimize bir Kur'an okur musun dedi. Ne dedi? Vesileyi bile tam hatırlamıyorum da ama bana bir zarfın içerisinde bir miktar para gönderdiğini iyi hatırlıyorum. O zarfın içerisinde 50 lira para vardı.
5 lira da galiba Osman Nuri kardeşimiz vermiş olmalı ve biz bir gün İzmir tarafına doğru otobüse bindik ve yola çıktık bir cuma günü sabah erkenden. İzmir'den Edremit'e giden vasıtalara bindik ve bir cuma vakti Edremit'e vardık. Hoca Efendi o zaman Edremit'te mahkeme camiinde konuşuyordu. Şadırvan'da, avluda görkemli bir çınar ve insanlar caminin içi tıklım tıklım dolmuş, avluda dolmuş, kalabalık bir topluluk. Ama biz o kadar uzaktan gelmişiz. O kalabalığı yara yara camiye girdik ve daha ilk kapıdan girerken zaten kürsüyle kapı mesafesi çok uzak değil. Hoca Efendi ile göz göze o gün geldiğimizi hatırlıyorum. Hoca Efendi kürsüde analar anası Hazreti Ayşe annemiz diyor, ağlıyor ve İfk hadisesini anlatıyordu. Bu benim Hoca Efendi ile işte ilk karşılaşmam ve hayatımızın değişim noktası, hayatımızın değiştiği an. Çünkü bakın aradan bunca yıl geçti. Neredeyse yani yarım asırlık bir zaman geçti aradan. Fakat her şey öylesine bir aşkla yaşandı ki bu yüzden öyle berrak ve dün gibi her şey gözümün önünde. Aslında gerçek ya da efsane fark etmez. Hani Arşimet nasıl madde aleminde o büyük keşfinden sonra bir deli gibi çırılçıplak koşarak insanlığın kaderini değiştirecek bir gerçeğe uyanmaya çağırmış ya. İşte Hoca Efendi de o mana aleminde gördüğü hakikata bütün benliğini hiçe sayarak gözyaşları içinde çırpınarak insanları çağırıyordu adeta. İnsanlığın kaderini değiştirecek bir hakikata, bir koşmaya çağırıyor. Yani sanki o gün anladığım şuydu benim. Ben yandım, hepiniz adına yandım. Siz yanmayın ama yanmamak için de koşun diyordu. Yıllarca kürsülerde ateşten bir gömlek içinde gözyaşları döken bu insan ataerkil bir saltanatın, kılıcın kutsandığı, erkekliğin hala neredeyse zulüm ve katı yürek kalplikle bir görüldüğü, geçmişin hüsranıyla tahammülsüzleşmiş, himmeti unutmaya yüz tutmuş bir ülkenin kürsülerinde hıçkıra hıçkıra ağlıyordu.
Erkek ağlar mıydı? Evet, ağlıyordu. Durmadan ağlıyordu. Onu gören, onu dinleyen yarı yaralı, yarı yarıya hayatın kenarında doğmuş çoğunluk da şaşkındı. Neden ağlıyordu bu insan? Niçin ağlıyordu? Bu gözyaşları nedendi? Galiba bazıları da yanındakiler ağladığı için ağlıyordu. Ya da Hoca Efendi ağladığı için ağlıyordu. Bilemiyoruz. Hoca Efendi'nin o derin ela gözleri ne görüyordu? Ruhunda hiç dinmeyen nasıl bir ateş yanıyordu? Ya da öyle bir alemde yakasını yırtarak, göğsünü parçalayarak adeta kendini teşhir ediyor. Bu nasıl bir masumiyet? Bu nasıl bir adanmışlıktı? Bu nasıl bir keşifti? Neler görüyordu? Neleri fark ediyordu? Çünkü sanki ellerini bir yangının içerisine daldırıyor ve oradan insanları bir bir alıp çıkarıyor gibi bir hali, bir vaziyeti vardı. İşte o binlerce yıl ötesine uzanan nurlu, sisli, esrarlı, hem muti hem de coşkun kalabalığa biz olup, biz olacak ve eklenecektik. O gün ben ve kardeşim Osman Nuri de onurlu, o esrarlı kalabalığa eklenmiş olduk. Şimdi o gün anladığımız şuydu ki yalnız onun için varız. Yalnız Allah için varız. Onun nefesinden geldiğimizi, ona döneceğimizi, koskoca boşluğun, şu taş bağırlı dağların onun hasret çektiğimiz sinesi olduğunu hatırlamak için, evet, bu dünyaya gelmenin başkaca bir anlamı, başkaca bir manası yoktu. Hoca Efendi işte yumruk salla, tepin, yırtın ama hepsi zaman kaybı diyordu esasında. En iyisi mi koşun, durmadan koşun, başkaları için koşun. Koş, haber vermek için herkese anladıkları dilde bütün bir dünyaya koşun. Doğudan batıya, kuzeyden güneye, ne yöne dönersen dön, insandan ve gönüller yapmaktan geçen bir tezyin istiyor o sonsuz boşluk.
Kendi içine bak, göreceksin. Onun nefesinde var olduğunu ve ona doğru koş. Acele et. Zaman dar, iş çok, yoldaş az diyordu. İşte bu dünyada vefanın olmadığını haykırıyordu. O İfk hadisesi münasebetiyle de bu dünyada vefanın olmadığını, ölümden dönenin olmadığını, onun için de ölmeden önce ölmenin gerektiğini haykırıyordu. Tehdide pabuç bırakma. Kendi ayaklarınla gir ateşe. Seni atacakları ateş kalmasın. Sen yan, İbrahim vari ol. Öyle bir yan ki, öyle bir ateş ol ki, öyle ateşten bir gömlek giy ki, ateşe attıkları zaman bile ateş sende yakacak bir şey bulamasın diyordu. Ve ben ömrümde ilk defa bir camide ağlıyordum biliyor musunuz? Hem de hıçkıra hıçkıra. Ama bir ben değil. Arkamdaki, önümdeki, saflardaki herkes ağlıyordu. İşçisi, profesörü, memuru hepsi ağlıyordu. İşte şimdi geçmişe bakarken o günleri günün saltanatlı saatlerine, fecirlere benzetiyorum. Nereden geldiğini bilmediğiniz ama hissettiğiniz bir geleceğin, kader olan bir geleceğin, bir talihin acılarla, yaralarla, dikenlerle yürünen saltanatlı yoluna çoğu zaman endişe verici olsa da yalnız yürümediğinizi bilmenin, dahası kendi adınıza yürümediğinizi bilmenin tesellisi oldu hep. Nice alimler, nice hatipler dinlemiştim ama bu ses başkaydı. O gün bugün hayallerim değişti, düşlerim değişti, sevdalarım değişti. İlkin Ege bölgesi camilerinde dinlemeye başladığım işte Hoca Efendi'nin o kürsülerden kükreyişini, inleyişini, ağlayışını, ızdırabını, yeni bir neslin dirilişi için cami cemaatine adeta yalvarışını bu gözler gördü. Evet, coşkun akan pınara ulaşıp da göz göze geldiğimizde bahar görmüş bir dal gibi damarlarıma can yürüdüğünü bir kere daha hissettim. Ve onun gözlerinde, onun bakışlarında bütün bir insanlığı yetecek aşkı ve sevgiyi gördüm. Yaşamak değildi onunkisi.
Yaşatmak idealiydi. Onun için o karşılaşmayı, o günleri bir ömre bedel bilirim. Ben hayalleri köyünün dağlarıyla sınırlı bir köy çocuğuydum. O gün Hoca Efendi şöyle sesleniyordu. Açın sinenizi, ummanlar gibi olun, kalmasın dünyada mahzun bir gönül. Dünyadaki mahzun gönüllere koşanların anaları, yurtları, yuvaları da biraz mahzun oluyor. İşte Ege'nin camilerinden, Edremit'ten, Manisa'dan, Bornova'dan, İzmir'den, o kürsülerden yükselen bu seslerle diriliş türküleri küresel bir besteye dönüşmüş ve ufuklar birbirine sevgiyle seslenmeye başlamıştı. İnsanlığın nasıl ki karanlıklar içerisinde kıvrandığı bir dönemde çölün bağrından fışkırıp çıkan ve bir hamlede dünyanın makus talihini, kaderini değiştiren, bir nefada üç kıtada ümidin sesi, soluğu olup inleyen o bir avuç ilk mücahitlerin en önemli güç kaynakları imanları ve imanla her zaman gönüllerde köpürüp duran ilhamları başkalarına boşaltabilen idealleriydi. İşte sanki o asr-ı saadetin yiğitlerini, arslanlarını, ilkin onların iz düşümlerini o camide, o Edremit'teki mahkeme camisinde görme imkanı olmuştu. Belki bir avuç insandık o zaman. Çok azdık. Ama sanki içimizde, sanki o caminin içindeki o gençlerin yüreklerinde bütün bir dünyaya yetecek bir ışık vardı, bir sevgi vardı, bir coşku vardı. İnanın bugünlerden çok daha öte bir coşku seriyle karşı karşıyaydık o gün. O günleri unutmak, o günleri hakikaten yeniden yaşamak muhteşem bir olay. Muhteşem bir olay. Evet, o günleri unutmak gerçekten mümkün değil.
Birilerinin dediği gibi, ah benim sevgili dünyam diyor ya, acaba bir gün seni canıyla, imanıyla sevecek, yaşama arzusundan vazgeçip yaşatma sevdasıyla sermest evlatlarını görebilecek miyiz diyor ya. İnşallah bu hizmetin o günlerde başlayan ama her gün debisi artarak, çoğalarak, dal dal ayrılarak bütün bir dünyaya sevgi taşıdığı gibi inşallah bir gün hakikaten bu dünyanın evlatları sevgiden sermest olacakları bir gün de gelir inşallah. Evet değerli kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.